Elhamdülillahillezî halakal mevcudâti min zulmetil ademi bi nuril icad ve cealeha delilen ala vahdaniyetihi li zevil besairi ila yevmil me'ad. Ve şer'a şer'an ihtarehu li nefsihi ve enzele bihi kitabehu ve ersele bihi seyyidel ibad. Feevdaha lena mahaccetehu ve kâle hâzihi sebilur reşad. Ve sallallahu ala Resulina Muhammedin salaten zekiyeten bila nefat. Emma ba'd. İlahi ya Rabbi, aç göğsümü, kolaylaştır işimi, çöz düğümü dilimden ki anlasınlar sözümü. Hz. Musa'nın bu güzel duasıyla sohbetimize başlıyoruz inşallah. Aziz ve muhterem kardeşlerim, İnsanoğlunun düşünebilme, fikir üretme, bilgili olma, karar verme, iradesini kullanarak arzuları doğrultusunda hareket edebilme gibi yeteneklerle diğer varlıklardan farklı bir varlık olduğunu hepimiz biliyoruz. Yüce Allah yeryüzünde bütün canlılara yetecek rızık ve nimetleri sayısal tespiti yapılamayacak derecede şekilde yaratmıştır. Yine her canlının rızkının Allah'ın üzerinde olduğunu, üzerine aldığını ve bunun kefili olduğunu Yüce Rabbimiz ayet-i kerimelerde beyan buyurmuştur. Örneğin, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha ila ahir ayet. Sadakallahul azim. Allah'ın nimetlerini her ne kadar saymaya çalışırsanız çalışınız ama yine de sayamazsınız. Bir başka ayet-i kerimede Hud suresi 6. ayette Yüce Rabbimiz وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ اِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا. Yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki Allah onun rızkını da vermiş olmasın. Allah onun rızkını yaratmış olmasın. Yani yeryüzünde bulunan, yaratılan her canlının rızkını da Yüce Rabbimiz garanti etmiştir. Halife ve en güzel şekilde yaratılmış olan insanoğlu tabii ki başıboş da bırakılmamıştır. Nitekim Kıyamet Suresi 36. ayette Yüce Rabbimiz "Eyahsebul insanu ey yutreke suda." Sadakallahul azim. İnsanoğlu başıboş bırakılacağını mı zannediyor?
İnsanın tabii ki bir yaratılış amacı vardır. O da Yüce Rabbimize kulluk yapmaktır aziz kardeşlerim. Peki Allah'a kulluğumuz nasıl gidiyor? Allah'a kulluğumuz ne durumda acaba diye kendimize bir soru yöneltelim. Sorun işte sorunumuz ve problemimiz tam da burada yatmaktadır. Aziz kardeşlerim, egoizmin, çıkarcılığın, bencilliğin hayat felsefesi haline geldiği bir zamanda dostluk, kardeşlik, yardımlaşma ve dayanışma duygularının büyük oranla zedelendiği bir dönemde alkol, uyuşturucu, kumar ve benzeri günahların adeta zirve yaptığı, bilim ve teknolojinin bize sunmuş olduğu büyük kolaylıkların insan fıtratına uygun kullanılmadığı günümüzde ne yazık ki insanoğlu özlemiş olduğu saadeti bir türlü yakalayamamıştır ve yakalayamaz da. Neden? Çünkü insan gitgide fikirsiz, şükürsüz, şuursuz ve zikirsiz bir varlığa dönüşmüştür. Yüce Allah'ın mülkünde ya aşırıya kaçarak müsrif olmuştur ya da tefrite düşerek cimrilik sınıfında kalmıştır. Öyleyse Yüce Allah'ın mülkündeki tasarrufumuzda bir problem var demektir. Bir sorunumuz, bir sıkıntımız var demektir. Dolayısıyla Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesi ışığında bunları referans alarak sohbetimizde bu sorunumuzu ele almaya gayret edeceğiz. Aziz kardeşlerim, Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de müminlerin niteliklerini sayarken şöyle buyuruyor: Estaizu billah. وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ قَوَامًا. Sadakallahul azim. Furkan suresi 67. ayet. Yüce Allah onlar ki harcamada bulundukları zaman israf etmezler, cimrilik de yapmazlar. Bu ikisi arasında vasat olan orta yolu tutarlar, edinirler. Buyurarak israf ve cimrilik adında iki özellikten bahsettiğini ayeti kerimede bahsettiğini görmekteyiz. Yine Kur'an-ı Kerim'de meşruiyet sınırını aşanlar, Aşanlar için sık sık müsrif, müsrifin, müsrifun, esrefe, yusrifu gibi ifadelerin kullandığını görmekteyiz. Yine İsra suresinde tübezzir, tebzir, saçıp savurma anlamında bir başka kavrama yer verildiğini görmekteyiz. Peki nedir bu israf diye sorulacak olursa şunu söyleyebiliriz. Herhangi bir konuda aşırı gitmek, gerek yemede, gerek içmede, gerek giymede, konuşmada, yatmada vesaire hal ve hareketlerimizde, davranışlarımızda, sahip olduğumuz nimetleri tüketmede, herhangi bir şeyde aşırı gitmek, doğru ve gerçek olandan sapmak, meşru sınırları aşmak, geçmek, imkanları ve değerleri gereksiz yerlerde ve gereğinden fazla harcamak israftır aziz kardeşlerim. Ayetlerde israf kavramının nasıl ele alındığına bir göz atalım. Ve kezalike neczi men esrefe. Taha suresi 127. ayette. Yine Zümer suresi 53. ayette Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim ila ahir ayet. Bir başka ayeti kerimede innekum lete'tûner ricale şehveten min dunin nisa bel entum kavmun musrifun. Sadakallahul azim. İşte bu okumuş olduğumuz üç ayeti kerimede özetle Yüce Rabbimiz doğru inançtan ve davranışta itidalden sapma, yine ahlakta meşruiyetten sapma ve azgınlığa düşme anlamlarında israf kelimesinin kullandığını görmekteyiz. Diğer bir kavramımız olan cimrilik ise aziz kardeşlerim, israfın zıddı şeklinde de tarif edebileceğimiz bir kavram olarak imkan olduğu halde kişinin bakmakla sorumlu olduğu, yükümlü olduğu kimselerin, insanların temel ihtiyaçlarını karşılamama, fakirin hakkını vermeme, eli sıkı olma anlamında bir kavramdır aziz kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim ve hadislerde cimrilik, bahil, buhala, behile, yine şuh, şahih kelimesi, katur ya da yedi mağlul gibi ifadelerle cimrilikten bahsedildiğini görmekteyiz. Peki israf ve cimrilik yapılan mal ve servetin aslında gerçek sahibi kimdi? Evet, malın ve mülkün gerçek sahibi kimdir? Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi demiş ya büyüklerimiz.
Evet, bunun tam da cevabını Zuhruf suresi 81. 5. ayette görmekteyiz. Lehu mulkus semavati vel ardi ve ma beynehuma ve indehu ilmus sa'a ve ileyhi turcaun. Sadakallahul azim. Göklerin ve yerin ve her ikisi arasındaki her şeyin mülkü Allah'a aittir. Kıyamet gününün ne zaman kopacağına dair bilgi yine Allah katındadır. Ve ileyhi turcaun, ve dönüşünüz de ona olacaktır şeklinde Yüce Rabbimiz bu ayeti kerimede mülkün gerçek sahibinin kendisi olduğunu ifade ediyor, ifade buyuruyor. Dolayısıyla insanoğlu Allah'ın mülkünde tasarrufta bulunurken topluma zarar vermeden, saçıp savurmadan ve meşru ölçüler içerisinde mutedil bir şekilde sarf etmek durumundadır. İnsan Allah'ın mülkünde sınırsız tasarrufa sahip değildir. Böyle bir hakkı yoktur. Mesela mülk benimdir. Bu mülkü, bu sermayeyi ben kazandım. Sahip olduğum maddi ve manevi değerleri fayda ve zarar gözetmeden kullanma hakkına ben sahibim deme yetkisine insanoğlu asla sahip değildir. Çünkü insan mülkün gerçek sahibi değil, mülkün emanetçisi ve mülke emaneten, vekaleten sahip olan bir kimsedir. İslam israf ve cimriliği ayet-i kerimelerde ve hadislerde yasaklıyor aziz kardeşlerim. Estaizu billah. Kulu veşrebu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Yiyiniz, içiniz ve sakın ha israf etmeyiniz. Şüphesiz Allah israf edenleri asla sevmez. Yine bir başka ayet-i kerimede İsra 26-27. Ayetlerde ve la tubezzir tebzira innel mübezzirine kanu ihvaneşşeyatin ve kâneşşeytanu li rabbihi kefura. Sadakallahul azim. Gereksiz yere de saçıp savurmayınız. Zira böylesine saçıp savuranlar şeytanların ancak dostu olabilirler. Şeytan ise Rabbine karşı pek nankör bir varlıktır aziz kardeşlerim. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kulu veşrebu ve tasaddaku ve elbesu fi gayri israfin ve mehiletin. Kibirsiz ve israf etmeden yiyiniz, içiniz, giyiniz ve sadaka veriniz sözüyle israfı şiddetle yasaklamıştır. İslam israf konusunda hayli titizdir aziz kardeşlerim. İbadetlerde bile itidalli olmayı, ölçülü olmayı emrediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabından Sa'd bin Ebi Vakkas olsa gerek Sa'd'a uğruyor ve onun abdest aldığını görüyor.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem suyu çok fazla kullandığını gördüğünde ya Sa'du ma haze sarafu, bu israf da nedir? Bu kadar fazla su kullanıyorsun. Sa'd, ya Resulallah efil vudu'i israfın, abdestte de israf olur mu ki? Kâle na'am ve in kunte ala nehrin carin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, evet, akmakta olan bir nehirde abdest alıyor olsam bile bu şekilde fazla su kullanman israftır. Dolayısıyla helal olan şeylerin fazla tüketimi de israf olduğunu bilelim aziz kardeşlerim. Bu yüzden sahip olduğumuz nimetleri, rızıkları, imkanları israfa girmeden kullanmak durumundayız. Bu imkanları Allah rızası için ve toplumun faydası doğrultusunda, toplumun huzuru için kullanmaya gayret edelim. Aziz kardeşlerim, dinimizde cimrilik hasleti de şiddetle yasaklanmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den Ebu Said el-Hudri rivayetle şöyle buyuruyor. Hassatani la teştemi'ani fi mu'minin. İki özellik vardır ki müminde asla bir araya gelmez. El buhlu ve su'ul huluki. Cimrilik ve kötü ahlak asla mümin olan bir kimsede bir araya gelmez. İnna Allah yuhibbu en yura eseru nimeti ala abdihi. Bir başka hadiste Allahu Teala nimetinin eserini kulunun üzerinde görmekten hoşlanır diye buyurarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem imkanları ölçülü ve mutedil bir şekilde israfa girmeden, cimrilik sınıfında kalmadan kullanmayı tavsiye ediyor, teşvik ediyor. Cimrilik insanoğlunun doğasında var olan bir duygudur. Kontrol altına alınıp makul bir ölçüye çekilmelidir. Cimrilik yardım düşüncesini öldürür, ihtiyaç sahiplerine ulaşmayı engeller ve sadaka ahlakını da bitirir. Aziz kardeşlerim, sonuç olarak israf edilen alanları ana başlıklar şeklinde arz edecek olursak, en başta insan israfı gelmektedir. Halife olan insan, yeryüzünde en mükemmel şekilde yaratılmış olan insanın itaat etmemesi, Allah'a asi olması veya içkiyle, kumarla, uyuşturucuyla vesaire maddelerle kendine, bedenine zarar vermesi insan israfı demektir. Dolayısıyla en önemli olan da israfın insana bulaşmamasıdır. Gıda israfı, yeme, içme, giyme gibi giyim israfı yine insanoğlunun çokça bulaştığı israf alanlarıdır.
Zaman israfı yine bu israf alanlarının en önemli olanlarından biridir. Zira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir kul kıyamet gününde ömrünü nerede tükettiğinden, ilmiyle ne işler yaptığından, malını nerede kazanıp nerede harcadığından, vücudunu nerede yıprattığından ve bildiği bilgiyi nerede harcadığından sorguya çekilmedikçe bulunduğu yerden kıpırdayamayacağını ifade buyuruyor. Dolayısıyla nimetler konusunda çok daha itidalli, çok daha teenniyle yaklaşmak durumundayız ve nimeti israf etmemek gerektiğini bilinciyle hareket etmemiz lazım. Sonuç olarak aziz kardeşlerim, İslamiyet harcamada ihtiyacı ölçü almıştır. Gereksiz yere yapılan harcamaları yasaklamıştır. Aşırıya kaçmadan mal ve hizmet tüketimini makul ve mutedil ölçüler içerisinde yapılmasını emretmiştir. İnsanın mal ve mülkün emanetçisi olduğu, nimetleri meşru çerçevede kazanıp harcamakla mükellef olduğunu, Yüce Allah'ın mülkünde israf edip cimrilik yapmasının doğru olmayacağı, bu ikisi arasında mutedil bir yol tutması gerektiği ayet ve hadislerden açık bir şekilde anlaşılmaktadır. Dolayısıyla tüketimde ölçüyü kaçırmak ya israftır ya da cimriliktir. İkisi de Yüce Allah'ın hoşlanmadığı, sevmediği huylar olduğunu bilelim. O halde kardeşlerim, har vurup harman savurmadan, haddı ve hududumuzu aşmadan, meşruiyet dairesinden çıkmadan, doğru inanç ve güzel ahlaktan sapmadan, azgınlığa düşmeden, itidalden ayrılmadan Yüce Allah'ın bize lütfettiği nimetlerden istifade etmeye çalışalım. Ona şükrümüzü de asla eksik etmeyelim. Şükrümüz konusunda da kusur yapmayalım. Unutmayalım ki tutumlu ve iktisatlı davranan kişi fakir olmaz. Cennetin kapısını da cömertler açar. Şairin dediği gibi Eruni behilen tale umruhu bi buhli. Bana bir cimri gösterin ki ömrü cimrilik yapmakla uzamış olsun. Eruni kerimen mate min kesretil bezli. Bana bir cömert gösterin ki çok fazla cömert olarak erken ölmüş olsun. Yani kişi cömert davranarak erken ölmez, cimri davranarak da ömrü uzamaz aziz kardeşlerim. Rabbim bizlere mülkünde emanetçi olma şuuruyla yaşamayı, Helal dairesinde kalmayı, harama bulaşmamayı, özel olarak da israf ve cimrilik huylarından arınmayı nasip eylesin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Ey Rabbimiz, bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Hayatımız Ramazan, akıbetimiz bayram olsun. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.